Okey, herkese günaydın. Şimdi Ankara yolculuğunun vloguna hoş geldiniz. Şimdi sabah 7.30 arabamıza gidiyoruz. Bomonti sokaklarındayız. Önceki vlogda dediğim gibi arabamı uzağa park ediyorum. Bomonti'deki evimde ebesini koyuyorum arabayı.
30 dakika. Bu çok iyi.
Ankara yolculuğu vlogu başlasın.
Bensiz bir Ankara yolculuğu olacak. Çok sıkıcı.
Perspektifini değiştir.
Ama vloglarında hep ben varım.
Günaydın çiçeğim.
Ben olmasam o vloglar izlenmez. Kim uyuyacak? <laughs>
<laughs>
Uyuyakalacak koltukta. Senin makara şamatan benim. Ne çekelim abi? Ne çekelim babacığım?
Geldik. Çay kahve bir şey patlatalım ben.
Kahve içelim. Benim 20 dakikam falan var. Yeter mi?
İşe yolluyoruz kızımızı. Görüşürüz. Bay bay. Son bir kez bak. Ders çalışmam lazım. Borsa sınavlarına çalışıyorum bildiğiniz üzere. Bir ay var diğer sınavıma. Öyle çalışalım biraz. Kolay gelsin. Evet, kahvemizi içtik. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Şurada Reis daha zoom. Evet. Müziğimiz geldi mi? Okey, şimdi bu yakaya gidip idman yapacağız. 9 kilometre diyor kuş uçucu. Kuş uçucu. Neyse işte. <laughs> Bu yaka McFit incelemesi istiyorsanız da önceki vlogumda biraz daha gösterdim sağ solu. Bu sefer ufak geçeceğiz. Evet, geçen vlog yanlış yere park etmiştim ya otoparka. Bu sefer doğru olana park ettim. Salon direkt şurada, şu üst geçitte. Okey, idman bir bitti. Şimdi Kadıköy'e döneceğim. Okey, gel. Merhaba, gir bir.
Merhaba, dur bak ne yapacağım.
Kamera iyi değil mi? Çünkü arabayla gezdik ama Kadıköy'de arabayı park edecek yer olmadığı için otobüsle iniyoruz değil mi?
Yo, üşendik yürümeye.
Evet, vlogumuzda yerleri tanıtmaya devam ediyoruz Nazlı Hanım. Burası neresi? İzleyiciler bilmiyor.
Göztepe.
Göztepe. Biz ne yapacağız burada?
Şimdi biraz da spor yapacağız. Biraz onun öncesinde Starbucks'a gidiyoruz. Starbucks'ta kahve içeceğiz.
Yap şunu ya, 50 yap.
Karşıya geçelim efendim.
Afiyet olsun Nazlı Hanım.
Teşekkür ederim. Bu süt yani bildiğin. Bu kahve değil ama fincanda olması güzel tabii.
Bir şat işte. Bir şat ama fincanda olunca Starbucks her zaman fazla veriyorlar kahveyi.
Bunu yeni mi öğrendin? Bununla bu aynı boy aslında ama yani fiyat olarak şu daha uygun buna göre. Ve Tornado V3 3x3. Özgürlük Parkı var Göztepe yakınlarında. Orada jimnastik adına çok güzel ekipmanlar var. Çünkü salona girecek enerjimiz kalmadı, metanetimiz kalmadı ve 5-6 arası Göztepe McFit tavsiye etmiyoruz, değil mi?
Çok kalabalık, asla ders yapılmıyor, spor yapılmıyor, bir de çok havasız.
Havasız. Burası yani çok loş. Gördüğünüz şu an Batman Arkham oyunu gibi yani burası. Harley Quinn geziyor. Şimdi Nazlı Hanım'a barfix yaptıracağız. 3 tane. Evet, basket sahalarını da gösterelim size. Biraz yerler çamur gibi mi? Değil.
Kayıyor mu?
Yok, iyi, iyi. Sıkıntı yok. Basket sahası şu şekil. Yeni güzel bir şekilde yaptılar. Valla ben keyifle geldim yazın. İdmanlarımı yaptım burada.
Geziyordu. Bazı insanların o bir eksiklikmiş aslında.
Ankara yolculuğu başlıyor. Şimdi buluştuk bizim beylerle. İskender abi dümen bir selam.
Yine açız ya.
Selam.
Fiyonkların süper ama.
Vallahi
Saçlar olay ya.
Ya.
2-2,5 saattir şeydeyiz.
Trafik.
Trafikteyiz. Fena bir trafik var arkadaşlar.
Öyle böyle değil. Bir karnımızı doyururuz.
Yine açız ya. Yine vlog başlangıcı. Yine açız ya.
<laughs> Bak.
Açım.
Bizimkiler yemeğini söyledi.
A few hours later.
Geldik.
Arayalım da geldiğimiz haber verelim. Demin burada Mission Impossible gibi şifreye girdik.